Bugün geldim işten. Şimdi evde yemek hazırlıyorum. Baget kızartıyorum tencerede. Murat'ın en sevdiği bir yemek bu. Bayılıyor, tavuk olsun biliyorsunuz. Takip edenler bilir. Yanına yayla çorbası yaptım. Yoğurtlu güzel gene. Murat'ın yine en sevdiği bir çorba. Tabii ailecek seviyoruz evde hepimiz. Bir de yanına şey yapayım dedim. Bulgur pilavı arkadaşlar. Şöyle sebzeli. Yaz biterken bir daha bulamak. Güzel güzel lezzetli gene domatesli sebzeli. Öyle biraz pişsin. Bulgurunu da atarım, ondan sonra şey yaparım. Bunu da arkadaşlar önceden sosluyorum ki güzel oluyor. İstediğiniz baharatları keyfinize göre atın. Pişirirken biraz kızarttıktan sonra üzerine soda dökün. Bagetler yumuşakken oluyor. Çok lezzetli oluyor. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Bay bay.